Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün de şunu yapacağız. Parçalarla bir bebek yapacağız ve yatağını yapacağız. Umarım güzel beğenirsiniz. Bence çok güzel olacak. Tamam, videoya başlayalım. Öncelikle şunu alalım. Sonra da diğer bebek şeyini alalım. Bunları birleştirince zaten bir tane bebek oluyor. Bence çok güzel. Enke, enke. Tamam, sırada şimdi bu var. Bununla şu parçayı eşleştirelim. Bu arada arkadaşlar, şunu eşleştireyim, bir şey söyleyeceğim. <clears throat> Şuraya masama koyduğum şeyi göstermek istiyorum size. Çok güzel oldu. Şimdi göster arkadaşlar, şurada göstereyim şöyle. Bayağı güzel olan ağacımız şurada duruyor. Ben de şunu masamda bakıyorum tabii ki. Videomda göstermiştim. Arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olun. Çünkü çok güzel videolar daha gelecek. Brawl Stars falan. Tamam mı? Şimdi bebeğe devam edelim. Evet, videomuz burada bitmek üzere. Şimdi şuradaki bebeğe biraz daha bakalım. Şöyle. Tamam. Şimdi şu bebeğe şuradaki şeyi alalım. Ve şunu da alalım. Şunun üstüne bir güzel koyalım. Anne bebek ağlarken onu almaya çalışıyor. Ne kadar duygusal, değil mi? Evet arkadaşlar, videomuz burada bitiyor. Görüşürüz ve bay bay.